Bu dersimizde med bahsinin 5. kısmı olan meddi arız işleyeceğiz. Babu meddi arız. Meddi arız babı. Arızın lügat manası sonradan olan, geçici olan demektir. Kaçan harfi medden sonra sebebi med sükûn arız vaki olsa meddi arız olur. Kaçan her ne zamanki manası yerine kullanılmıştır. Her ne zamanki harfi med olan vav ye eliften sonra sebebi medden sükûn arız vaki olsa medde arız olur. Musannif Hazretleri sükûn arızı tarif ediyor. Sükûn arız neye derler? Vakfen sabit, vaslen sakıt olan sükûna derler. Vakıf yani durduğumuzda sabit olan, vaslen yani geçtiğimizde ise sakıt olan, düşen sükûna derler. Misali ya'lemun yevmiddin nesta'in gibi. Misalleri aynen bu şekilde okuyoruz. Ya'lemune diye geçersek met tabi'i olur. O yüzden vakfederek ya'lemun yevmiddin nesta'in gibi misalleri inceleyelim. Ya'lemun meddi arızdır. Mimi çeken harfi medden vav, sebebi medden nunun sükûn arızı vaki olduğu için. Şimdi nunun sükûn arızı nasıl vaki olmuş? Sükûn arızın tarifini tekrar edelim. Vakfen sabit, vaslen sagıt. Bakın ya'lemûne kelimesinde vakfettiğimiz zaman buraya geçici bir cezim koyuyoruz. İşte vakfen sabit demek vakıfta bu sabit ama geçişte ya'lemûne bismillahirrahmanirrahim. Vasılda geçişte ne olmuş oldu? Buradaki cezim düşmüş oldu. İşte bu geçici olan sükûna sükûna arız diyoruz. Ya'lemun medde arızdır. Mimi çeken harfi medden vav, sebebi medden nunun sükûn arızı vaki olduğu için. Yevmiddin medde arızdır. Dalı çeken harfi medden ye, sebebi medden nunun sükûn arızı vaki olduğu için. Vakfettiğimiz zaman burada geçici bir sükun olduğu için. Nesta'in medde arızdır. Ayını çeken harfi medden ye, sebebi medden nunun sükûn arızı vaki olduğu için.
Eğer bu meddi arızlarda vakıf yapmayıp geçiş yaparsak Nesta'inu ihdinas sıratal müstakim gibi meddi tabi'i olur. Aynı çeken harfi medden ye, sebebi medden bir şey olmadığı için. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Meddi arızı meddi caizdir. Muhtelefün fih olduğu için. Muhtelefün fih ne demekti? Kendisinde ihtilaf edilen şey demekti. Bütün kıraat imamlarının farklı farklı rivayetleri olduğu için muhtelefün fihtir. Bu sebeple en az bir, en çok 4 elif miktarı çekilir. Şimdi kaldığımız yerden sonuna kadar okuyarak misaller üzerinden anlamaya çalışacağız. Ve amma bunun mertebesi olur ki kaçan ahiri meftu olsa 3 vecih caiz olur. Tul, tevessut, kasır. Ve eğer meksur olsa 4 vecih caiz olur. Tul, tevessut, kasır ve bir de revm. Ve eğer mezmum olsa 7 vecih caiz olur. Tul, tevessut, kasır, tul ile işmam, tevessut ile işmam, kasır ile işmam ve bir de revm. Ve dahi revm neye derler? Gizli avaz ile harekeyi talep etmeye derler. Tarifi er-revmü talebul hareketi bi savtin hafiyyin. Er-revmü revm nedir? Talebul hareketi. Harekeyi talep etmektir. Ne ile? Bi savtin hafiyyin. Gizli bir ses ile, gizli bir avaz ile harekeyi talep etmeye derler. Ve dahi işmam neye derler? Sükundan sonra dudakları yummaya derler. Tarifi el işmamün zimamü şefeteyni ba'de sükun. El işmamü işmam nedir? İnzimamü şefeteyni. İki dudağı yummaktır. Ba'de sükun. Sükundan sonra dudakları yummaya derler. Şimdi bu okuduğumuz son kısımdaki revm nasıl yapılır, işmam nasıl yapılır, bu vücuhatlar nasıl yapılır onları izah edelim. Ya'lemûne kelimesine bakıyoruz. Ahiri meftuh olsa 3 vecih caizdir. Tul, tevessut, kasır. Tul 4 elif, tevessut 3, 2 elif, kasır ise 1 elif. Tul ile okuyalım. Ya'lemun, ya'lemun, ya'lemun.
Bütün kıraat imamlarında bu vücuhatlar vardır. Herhangi birine okumakta kişi muhayyerdir. Tul da okuyabilir, tevessut da okuyabilir, gasır da okuyabilir. Ama faziletli olan tahkik tarikında tul okumak, tedvir tarikında tevessut okumak, hadir tarikında ise gasır okumaktır. Yevmiddini kelimesine bakıyoruz. Ahiri meksur olsa, yani sükûnu arız vaki olan harfin harekesi meksur olursa dört vecih caizdir. Tul, tevessut, gasır, bir de gasır ile rev. Şimdi burada niye gasır diye bir tabir kullandık? Çünkü tul ve tevessut ile revm caiz değildir. Revm neydi? Er-revmu talebul hareketi bi savtin hafiyyin. Gizli bir avaz ile, gizli bir ses ile harekeyi talep etme. Yani harekenin üçte birini telaffuz etme. Yevmiddini. Harekenin üçte birini telaffuz ettiğimiz için bir nebze olsun sükun kayboluyor. Dolayısıyla sebebi med ortadan kalktığı için sadece meddi tabii yani gasır ile caizdir. Vücuhatları okuyalım. Yevmiddin, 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 Yevmiddin. Son olarak nesta'inu kelimesine bakıyoruz. Ahiri mezmum olsa, yani sükûn arız vaki olan harfin harekesi mezmum olursa 7 vecih caizdir. 7 vecih caiz denilince sanki 7 elif miktarı çekilebilir gibi bir hataya düşülebiliyor. 7 vecihten murat nedir? Tul, tevessut, gasır, tul ile işmam, tevessut ile işmam, gasır ile işmam, son olarak gasır ile rev. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vecihten murat budur. İşmam neydi arkadaşlar? El işmamün zimâmü şefeteyni ba'de sükun. Sükundan sonra dudakları yummaya derler. İşmam sadece ötede yapılır. Evet. Şimdi vücuhatları okuyalım. İşmamı okurken sükundan sonra, yani cezimden sonra dudaklarımızı ileriye götürüyoruz. Nesta'in.
Nesta'in, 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 Nesta'in. İşmamı sadece ötrede yaptık. Revmi ise kesre ve ötrede yaptık. Üstünde revmde işmamda caiz değildir. Harekelerin en hafifi olduğu için. Kıymetli arkadaşlar, bu bütün mücahatlar bütün kıraat imamlarında vardır. Herhangi birini okumak caizdir. Ama faziletli olan tahkik tarikında tula okumak, tedvir tarikında tevessüt okumak, hadir tarikında ise kasır ile okumaktır.